Mehdiyet faaliyet halinde ise Mehdi ve talebeleri neden göremiyoruz? Yakışıklı mı? Bak bana diyorlar ki işte Mehdi'ye Mesela bak Mehdi'ye benziyorsun sen. Bakayım o güzel yüzüme ben. Hakikaten benziyor. Tam tipik bir Mehdi görünümü maşallah. Allah nurunu artırsın. Sen de bir nevi Mehdi'sin sana söyleyeyim. Ee, ha başı kim olur? Onu Allah bilir. Daha 2019'da, 2021'lerde belli olacak hiç ummadığımız birisi de çıkabilir. Ama bak açıkça söylüyorum 2021'lerde ben burada olacağım Allah'ın izniyle. Bana bir daha soracaksınız. Diyeceksiniz ki ya sormaya gerek yok diyeceksiniz sonra. O arkadaş diyecek ki sormayacağım diyecek. İnşallah. Çünkü belli olur. İnşallah. Yani mızrak çuvala sığmaz. Ok sadakta durmaz. İlla belli olur. Mehdi çıktığında zaten Allah'ın bir mucizesi, harikası faaliyetlerini göremeyeceğiz. Ve göremeyeceksiniz. Yani olayın harikalığı budur. Bütün dünyanın cümle alemin gözünde faaliyet yaptığı halde adım adım küfrü ve deccaliyeti yok ettiği halde insanların gözünde perdelenecek bu Mehdi'nin en büyük alametlerinden biri de budur yaptığı faaliyetlerin insanlar tarafından görülememez. Mehdi'nin en büyük ve en şaşırtıcı akıl durduran özelliklerden biri de budur. Ben de göremiyorum, sen de göremiyorsun. Sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Seç birini.